Dur tekrardan. Merhaba arka... Dur. Dur. Tekrardan yapacağım. Ben yokum, tamam mı? Hop. Merhaba. Ben şöyle yaptım ya, karanlık oldu ya, flash açıldı. Dur tekrar. Hop. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Challenge. Zaten tutkaldan biraz anlamışsınızdır challenge'ın ne olduğunu. Bir yere gidip geldim. Zaten anlamışsınızdır tutkaldan ne yapacağımı. Elime geleceğim, şöyle süreceğim. Biraz zor olacak. Ben böyle saat kaç lan? Saat e, dokuz, ay sekiz buçuk. dokuz buçuk, hadi bilemedin ona kadar öyle tutacağım. bir iki saat tutacağım. Tutmaya çalışacağım. Şöyle yapıp şöyle duracağım. Ve bunu yapmaya çalışacağım işte. Yaparsam yani o kadar tutkal süreceğim elime. Bir abone, abone alırım. Tüh ya, hayır. Ahmetcan Dündar'ın videosunu izledikten sonra yapacaktım ben bunu. Tüh. Yetmez lan bu kadar. Çok fazla döktük. Biraz da az dökmüşüz. Hmm. Asaletin fakir ruhunla kıyaslanamaz. Devam. Hem asaletin fakir ruhumla o olmayacak. Kapak az kalsın. Ay, kapatıyordu şeyi. <gasps> Ben bunu biraz peçeteye vereceğim. Bak şöyle yapayım. Artanı. Tamam. Ben bunu bir peçeteye şey sarıp geliyorum. Söyleyip diyecektim. Arkadaşlar ne oldu? Çok kötü şeyler oldu. Bir de annemin haberi yok böyle şeyden çektiğimin. Duyarsa kızar. <laughs> ee, evet arkadaşlar. Ne oldu? Ben gittim bu arada. Çok azıcık. Çok zor oluyor. İnşallah hastanelik olmam sizin için. Abone, abone ya. Çok mu? Çok mu?
Ahmetciğim ben çıkıyorum çiçeğim.
Tamam. Evet arkadaşlar, çıkıyoruz.
Hadi
Evet, ilk challenge'ımız. Saat takacağız. Tamam anne, çıkıyoruz.
Hadi balım. Hadi oğlum.
Tam kurabiye.
Şunu kapatalım. Hadi kuralım.
Bak anne, evin anahtarını burada unutmayalım. Arabanın anahtarı da burada.
Şu kiti götürelim ya.
Çantam da burada.
Dur ben Nursel'im.
Saatlerim de burada.
Ablacığım bir dakika bekle be.
Kitabım da burada. Telefonum da burada. Siz de buradasınız. Anne şunu yapar mısın?
Ne yok? Bir dakika anneciğim, bir dakika. Şunu da bir koyayım. Çünkü burada kalmayacağız. Hmm.
Tamam tamam hadi bir dakika yapıver.
Kötü olmuş.
Çocuk bisiklet sürse iyi sürecek koridorda.
Ne?
Koridorda yeni sürecek olan bir çocuk iyi sürecek diyor.
Ha.
Ben yeni sürmeye başladım.
Ben yapıp olmadı ya.
Hmm, şuradan da evet. Nursel bir dakika ya. Difrize bir şey koydum ablacığım. Seni de ayakta bekletiyorum.
Yok yok girdim yani şey.
<laughs> Nursel.
Ben de
Bir şey söyleyeceğim.
Ha, sonunda deney de deneyeceğiz hem. Hani diyorlar ya, tutkalı yaptıktan sonra tuz yapın. Suda şöyle şöyle yapın oluyor diyorsunuz da.
Şöyle düzeltemedim ya.
Bu onlardan değil, bu çok farklı kapanıyor.
Ay Nurten açıldı diye birazcık.
Anne.
Heh.
Annemden ufacık bir yardım aldım.
Ben de kapat.
Evden çıktık, koridordayız.
şeye çıkıyorsun, caddeye çıkıyorsun, biniyorsun, dolmuşa gidiyorsun ya çarşıya
Arabaya bindik, yoldayız.
Evet de. Ama buradan da dolmuş geçiyor.
marşıya ağlama.
Gidiyoruz.
İşte.
Buradan da dolmuşumuz var biliyor musun?
Daha yeni
Hiçbir sıkıntımız yok.
Gördüm.
binadan çıkıyoruz.
Otobüsümüz var, dolmuşumuz var.
Ya şimdi insan başta mesela ben şey koyayım.
Binadan.
Ama Zeynep çocuk e, burada
on dakika yol yani merkeze gitmek için
Burada alıştığı için daha iyi abla.
tabii
Çıplaklı'dan
Şimdi burada doğsa büyüse
Antalya'ya alır.
Alanya.
e, orayı istemez. Burayı ister.
Ama Zeynep de beni gaza getirdi biliyor musun o sıra?
Düştüm, bebekte yattım.
Ha.
Anne taşınalım babanın bu kadar söyle hiç mi gurur yok sende anne?
Ezan okunuyormuş. Neyse.
Biz birbirimize bakarız anne diyen çocuk
Bit ya ben bitince böyle
Şimdi şey
taşındıktan sonra aynı babası gibi bebeğimin arkasında değil.
yapıyorum. Öyle yapmıyorum aslında. Böyle, bu ellerimle yapıyorum ama bu sefer yapamıyorum.
Ben bu sözü söyledim demiyor biliyor musun? Demiyor. Şeref de aynı şekilde bebeği hiçbir şeyin arkasında durmadı.
Ya flash açıl be. Heh. Ee, evet.
Söylediği her şeyi reddetti sonra.
Yoldayız. Ben yolun yarısında tekrar açarım.
güvenilmez ya.
Bununla birlikte onun yanında olanlar da sessiz kalarak da aa Şeref abi diyenler mesela.
Yolun yarısında değiliz ama yine de açasım geldi.
Evet, herkes zamanla yaptırırlar siz de inşallah. Ha, onlar şöyle düşünüyorlar. Aslında bence içleri için tasvip etmiyorlar biliyor musun?
Çıplaklı yolu.
Ama Şeref'in e, Şeref'i karşılarına almak da istemiyorlar.
Ya şimdi Şeref
Yani şöyle
Yalakalık
yalnız ya.
yapamıyorum bütün elimle yani.
yapacaklar. Evet,
Hani hayır
Bu
ancak şöyle olur.
demez.
parmaklarım gerçekten parmaklarımdan en önemlisi bence bu ikisi.
Hani mesela e, bonkör bir insan. O yüzden ondan dolayı hani ha ondan dolayı.
Bonkörlüğünü seveyim ben onu. Kendi ailesine çocuklarına karşı pek düşlerim.
Allah kaybettirmez.
İki defadır yanına gidiyor. Bir lira vermez mi insan? elli lira vermez ablacığım.
Ezan bitti mi?
Bak inanmazsan sor istersen çocuğa aynen. Bir lira vermez. Veya hadi alıp çocuğu bana para vermek istemiyorsun, çocuğa vermek istemiyorsun.
<laughs> Evet, bitmiş.
Elinden tut oğlum ne ihtiyacın var? Geçen hafta bekledim biliyor musun?
Düştüm bebekle attım Natasha dediğim uzatma bebek yat aşağı.
Ben geçen hafta oradaydım ya. Bunun elinden tutup, bunun elinden tutup bir kırtasiye götürüp oğlum ne ihtiyacın var seni alalım çocuk demesini bekledim.
Batı flexi piyasayı baş aşağı. Bilmiyorum gerisini.
Götürmemiş.
Ee, yani çok azıcık biliyorum da.
Her şeyi ben yapıyorum.
Yani.
Ben yaptığı, kendi çocuğuna
Boş ver abi, Allah korusun ya.
Yolun yarısında tekrar açarım.
yapmadığı halde başkasının çocuklarına yapıyorsun da Allah ben zaten karşındaki dürüst, seni gerçekten seven bir insan olsaydı benim ona bu olaydan sonra nasıl davrandığımı, nasıl sevdiğimi anlardı ama anlamak istemiyorum.
Yine yolun yarısında deriz. Hem önceki açı e, açtığımdan bir iki dakika sonra şu an.
Değil mi? Evet, yani hepsinin hareket belli, yapacağı belli ama yapmadı.
Ve bana şey demişti, ben çok pişman oldum.
Yolun yarısında açarım diyorum.
Hala
Olacak yani.
İki dakika sonra tekrar <laughs>
o benim hakkında söz vermişti bana barıştıktan sonra. Oraya ben gitmesi, gitmesi gerekirse bundan sonra ben götürürüm, sana söz veriyorum dedi.
neyse yolun <laughs> yolun yarısında tekrar açarım.
Ama hiçbir sözünün arkasında durmadı. Canı sağ olsun ablacığım.
Çok yokuş var biliyor musun Alanya'da?
Evet, çok tepelik şeyler var ablacığım.
Ana açıktı. Arkadaşlar gördün mü? Siz görüyorken böyleyim. Kapattığımda direkt böyle oldu.
Boş ver abla, hiçbir şey kafana takma. Sen kendin böyle bir şeylerle.
İnşallah ablacığım.
Çünkü siz
Bak
Çok daha
bizi,
bir şey
iyi.
siz beni
söyleyeyim, bir de şu var.
Seninle
Bak demin hani
güldürüyorsunuz.
birazcık dertleştim, içimdeki de öyle.
aynen her
Az önce beş dakikaydı.
Yoksa bir aydır artık kendime
Ne zaman yedi dakika oldu ya?
her zaman kapın açık, her zaman telefonun açık.
Of.
Sağ ol.
Yedi buçuk. Ha,
Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Ee,
Allah senden razı olsun.
sekiz buçukta sürdük değil mi bunu?
yani şunu de.
Rabbim seni hiçbir zaman samimiyetle diyorum bak.
Şu an saat
Rabbim seni hiçbir zaman dara düşürmesin.
ben bayağı bir geçmiştir diyordum.
Evladından yüzün gülsün, kocandan yüzün gülsün.
Amin. Amin inşallah.
Daha on altı dakika
Ee, Rabbim hep yardımcın olsun.
Şimdi çeneli merak etme.
geçmiş.
İnşallah. Allah'ım hiç ağlatmasın ablacığım.
<laughs>
Gerçekten.
Yani şey diyor ya mesela ben sana şey sabrederek de cevap kazanıyorum, cevap kazanmadım.
Arada bir ışık görüyor telefon.
<laughs>
Flash kapatıyor, ondan arada bir karanlık oluyor.
Meryem inşallah. Yani sen e, sözle yanımda ne bileyim benim e, beni dinleyerekten belki
Otomatik ayarlı yani şey. Hiç elimde şey yapamıyorum.
Evet.
de. Hani o da bir sadakaymış ya.
Neyse ben
Sıkıntısı olanları
yolun yarısında tekrar açarım. <laughs>
Evet, sıkıntımı çok kişi dinledi. Hepsinden Allah bin kere razı olsun.
Kapatamadım yine.
Her
Yine
Ben hiç kendimi yalnız. Bu da senin imtihanın. E, burası da güzel memleketin. Alışacağım dedim.
işte hani demin öyle mesela ben Antalya'da buluruz falan filan diyor ama ben şöyle düşünüyorum.
şeye benzemedi mi? Hani bozkurt işaretine.
Ben şimdi bu şeylerle geliyorum. Meşgul oluyorsun ya.
Bozkurt da yapamıyorum ki.
Anlık yarın mesela bir telefon olsa, yarın planı yoksa sabah kalkıyorsun başka bir planın olsa, annemlerle şöyle, ablamlarla şöyle, her zaman şey yani.
Şöyle
Zaman nasıl geçiyor anlamıyorum.
şöyle yapınca biraz yok aslında
Yani hani kapan
Ama şu var bak.
ok.
meşgul ediyorsun.
E, şöyle tutunca mesela bak
On
Antalya, evet evet bak.
şöyle tutunca mesela birisine ok yapıyormuşum gibi.
Şunu toparladım. Etrafımda falan. Ama şu var. E, Antalya'da da nasıldım biliyor musun ben? E, kurstan geliyordum.
sürekli ağlama ağlama.
Hayır hayır. İyiyken yani ayrı bir ev tutsaydım nasıl olacaktı biliyor musun? Kursta kızlarla çok iyiyiz zaten.
Çok
Kahvaltılarımız şeyimiz güzel. Akşam canım sıkılsın dedim, bizim kuzenlerle hadi dışarıda bir kahve içelim.
hı, çok yapışkan.
Mesela senle hadi bir kahvaltı yapalım. Yani Antalya'da da çok doluydu. Hatta bazen zaman geçiremiyordum insanlar.
Neyse açmayayım. Son saymazsınız.
Ama bura gibi olmaz da.
Öyle de hani şimdi orada çıkara dikkat et.
Bu arada hem, e, bu arada siz o tutkalın e, resmini gördünüz mü?
Ama mesela akşam hani kursta oluyorsun. Burada mesela akşam hadi anneni arıyorsun, kardeşini arıyorsun, gidiyorsun bir yere.
Hani markasını gördüyseniz bu bir reklam değildir.
Ne bileyim yeğenlerini alıyorsun, abilerini alıyorsun.
Evime de alıştım biliyor musun? Çünkü evimi seviyorum.
Ama bakalım ölçüyoruz. Şu an biraz gevşedi gibi.
Bilmem ne, şey yapmak, bilmem.
Yani dura dura yani bu bir reklam değildir.
Kardeşim yapmak, balkonda bir şeyler yapmak. Seviyorum ders çalışmak.
Ama seni kabul Yani hani çünkü kadın her ortama gidiyor.
Hem anlamayanlar için söylüyorum tekrar tekrar camı kapattım.
Mesela ben şimdi eşim yok ya.
Bu bir reklam değildir.
Ben giderim mesela bir yere hani yani.
Okey?
Ama erkek gidemiyor işte yani.
<laughs> Okey.
Her ortama gidip gelemiyor yani.
Vallahi öyle. Ben şu anda senin eşin olsa dahi telefon açmadan mesela ben geliyorum biraz heyecanlısın.
on dakika oldu, ben kapatıyorum. Ana yarın yolu yarıladık. E.
Ee, sen bana bir şekilde bir ortam yaparsın.
E. Yolu yarıladık.
Ama erkek bunu yapamaz.
Okey yapacağım ama dur.
Karı, karısı olduğu için erkek evli bir erkek
Ha ha ha. Bu elime yapmadım. Bu elimle istediğimi yapabiliyorum.
gereken
Ama sağ elime yaptığım
Yani kadın evine gidecek.
ama ben mesela ben de Mesut abi görmeden e, ben de kalabilirim.
için ne kalem tutabilirim, ne şey yapabilirim. Çünkü ben salağım.
Görmem yani. Bir şekilde görmem.
Salak salak.
Ama Mesut hiç sıkıntı yapmaz. Bak mesela Mesut bana hiç bir zaman da demedi mesela ya bayrağı görüşme bilmem ne falan hiç.
Salaklar abone olsun, solaklar like atsın.
Vallahi
Yine abone ve like olmanın taklidini buldum.
Hiç demedi yani. Hatta dedi haklarında hayırlısı neyse olur dedi inşallah dedi en kısa zamanda belki yaparlar anlarlar birleşirler dedi.
Neyse. Ben yolun yarısında tekrar açarım.
Dedi sadece falan hiç demedi bana hani.
Hatayı anladıktan sonra işte şey oldu.
Bilerek kapatmadım çünkü yolun yarısını geçtik.
Hani hiç demedi bana görüşme etme falan filan.
Ama neyse ben kapatıyorum.
Hani ben şey kocasının akrabası dedim ki sen dedim hani bir alışverişin yok, bir yeme içmen yok.
Ee, evet açıldı. Arkadaşlar yani ben test ediyorum falan dedim de.
Evet. Dedim ben de hani yani senin konuşman normal olmaz.
Yani ama asıl konumuz test etmek değil.
Ama senin kardeşinin karısı dedim benim hani beraber bir yediğimiz içtiğimiz olmadı.
Asıl konumuz e, böyle tutabilmek.
Öyle. Olduğu için hani ben görüşemiyorum. Ben hani ağız kavgası etmedim.
Ama eğer yani biraz gevşedi ilk baştakinden bayağı bir gevşedi.
Yani o yüzden böyle bir şey ne yapayım?
Yani eğer çıkarsa
Ben de hiçbir zaman demedim yani hani konuşma, etme, konuşma hiç
Sağ olsun.
yolun anca yarısı ay e, şeyin anca yarısını yapabildik diyeceğim yani.
demedim. Haklarında hayırlısı neyse olur. İnşallah. Hepsi Allah ayarlarlar.
Tutkalın yüzünden onun yarısını da başka bir gün size telafi etmeye çalışırım. Yorumlara yazın bu arada hangi challenge'ları yapayım.
Benim için çok
Siz bana challenge e, önerin.
Aynı şekilde. Bak Almanyalılar görüyor musun?
Dilim ilk defa bir şeye e, dilim döndü.
Ahmet senin telefonun yok.
Bir şey diyeceğim. Ben neden kendi telefonumdan çekmedim?
Almanyalılar yapacaksın sen de.
Gittim annemin telefonuna sardım.
Efendim anne.
Annemin telefonunla aynı şey zaten. Benim telefonumda hat olmadığı için işte annemin telefonuyla aynı şeydi.
Bir şey demiyorum. Ben bir saniye bakayım elime.
Heh. Neyse. on iki dakika oldu.
Ne yaptım bugün?
Ben herhalde bu sefer yol bittiğinde kesin açacağım.
Sen Almanyalılar
Ne?
Ya hem bitmek üzere çok az kaldı. He.
İyi bir zaten ben büyük otobüs değil zaten.
<laughs> He.
Cep konforlu bir otobüse binerim.
Artık he.
Ben ne yapmam?
Ben de ya da he he.
Gittim cep otobüsü gibi bir otobüsü yani.
Bu artık bende ikonikleşti.
Şimdi büyüye binersin herhalde.
Hmm.
Şu anda gelmedik ama annemin arkadaşını otogara bırakmamız lazımdı. Otogardayız. Bu reklam değildir, tekrar söylüyorum. Şimdi tekrar arabaya bindik. Yani arkadaşlar yani şöyle ben sanki bunu çektiğimde şöyle ayırdığımda yani çok kolay ayrılıp hemen gidecek gibi ama yine de sizin için ben o hani tuzlu deney var ya, tuz ve su. İşte e, onu sizin için yine de bir deneyeceğim. Eğer çıkmazsa. Eve gidince çünkü artık e, onu deneyeceğim. Yani biz bir iki saat diyorduk. Ama size söz vereyim. Siz yorumlara yazın başka bir challenge. Yani yarım saat tutmuşuz yine. Evet, eve gidince yani çok yaklaş. Ev önündeyiz şu an. Ee, önünde sayılırız. Hayır, önüne gelene kadar şey yapayım. Çekeyim. Ama annemin fark edene kadar değil. Annem bir sıfırlıyor. Bildin yani e, şey var ya.
Ya şöyle yapsam Ahmet Selim.
Nasıl? Yani bir sıfırlıyor yani kaldırımla yan yana. Bir, bir aralarında bir milim bile yok. Ondan geldik evin önüne. He. He. <laughs> Çok güzel. Ding dong. <laughs> Söyle kaç paraya düştüm bebek de attım Natasha dediğim uzatma bebek yatar. Batı flex'e piyasayı baş aşağı. İnan, inanmam ben sana. Ah. E. Oğlum koşarken ben şuradan neden gitme? <laughs> Neyse. Ayrıldı sandım. Annem. <laughs> Eve geldiğimizde açayım dur. Tıklatacaktım ama tıklatamıyorum şimdi. Bu elimle çekip o elimle hep yapayım yap diyorsunuz ama bu elimle böyle olduğum için zile bile zor basıyorum. Öyle olduğum için öyle olduğum için telefonu düşürürüm. Daha kötü olur. Bak çıkacak neredeyse. Binanın içine girdik. Şimdi yürüyoruz. Merdivenden çıkmak. Her videoda kesin yaparım ben.
Arkadaşlar size çok azıcık bir şeyim var. Ee, neydi onun ismi? Çok azıcık yani. Sizden özür diliyorum. Ufacık kötü şey oldu. Çıkmadı bu. Ama ben onu yapamayacağım tuzlu su. Ama bir gün shorts'ta yapacağım. Evet arkadaşlar. Çıkar şunu. O kadar yarım saat, hadi bilemedin. kırk beş dakika oldu. Bakayım. Zaten sekiz buçuk olduğum için tam tamına otuz sekiz dakikada tutuyorum ve otuz sekiz dakikanın ay şimdi çıkıyor. Puh. Yani çünkü o tuzlu şeyi yapamam, çünkü yapsam bile tuz şeyi boşa gidecek. Çünkü çok kolay olacak. <gasps> İnanılmaz zor çıktı. Oğlum altıma sıçtım lan. Şöyle bu inanılmaz güçlü yaptım. Öyle çıktı. Şöyle, bak şöyle yapın ki üstündeki şey yapışkanlar çıksın. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Evet. O ne lan? Şurada dört tane şey siz mi görüyorsunuz? Sadece ben mi görüyorum? Bu ne lan? Bak siyah da daha iyi görünüyor. Evet arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı, bildirimi açmayı, yani TikTok. Evet, tabii ki de ek, e, ekip arkadaşlarım var benim. Neyse. Neden mi az önce öyle ding dong falan dedim? Çünkü bu videoyu hemen kapattıktan sonra Ahmetcan Dündar izleyeceğim. Yeni video atmış. He. Yanlış havuza düşersen ölür müydü neydi? Hani hani ondan anneanneme geldik. Çünkü bizim evde daha yeni iskan alındı. Daha yeni internet alınacak. Hehehe. Burada internet var anneanneciğim, canım benim. Görüşürüz. Tekrar söyleyeceğim. A- kanala abone olup like atmayı, yani bildirim yok. Bilir, bildirimleri açmayı, yani ding dong. Ayağım konuştu. Yani ding dong. Görüşürüz. <laughs> Bye. Ben de kapanışı hep böyle yapacağım ha. Tabii unutmazsam. Bye. Shorts'larda falan. on sekiz dakika olmuş. Oh. Bye.